Selamlar arkadaşlar. Projemize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi en son e, giriş yapı yaptık. Şimdi çıkış yap butonunu şuraya bastığımız zaman artık çıkmasını sağlayacağız. Hemen e, geliyoruz. Yine bir controller'ın içerisine, bu public'in hemen şu bitimine bir tane e, controller açıyorum. Bu controller'ımızın ismi logout diyebilirsiniz, çıkış yap diyebilirsiniz. İstediğiniz ismi koyabilirsiniz. Ama maksadım burada benim size çıkış yap butonuna basınca M V C'de, A S P nokta NET'te nasıl çıkış yapabilmeyi göstereceğim. Logout diyorum. Şu şekilde logout dedikten sonra iniyorum. Diyorum ki forms, yine yukarıda kullandığım e, authentications var ya, authentication pardon. Authentication'ı buraya ekliyorum. Sonra sign out metodunu buraya ekliyorum. Bu şekilde de e, çıkış yap, güvenli bir çıkış yap kodunu yazmış oluyoruz buraya. Sonra return, return diyorum. Redirect to action. Burada bizi yönlendirmesini istiyoruz. Nereye? Nereye? Admin paneline. Yani şu e, ş-, nerede orası? Login index. Buraya yönlendirsin. Yani şu çıkışı bas-, bastığım zaman beni buraya yönlendirsin. Tekrar şifre istesin benden. Hemen buraya geliyorum. Ee, orası nereydi? Bakıyorum. Login index. Login index. Login controller'ın içerisindeki indekse beni yönlendir. Evet. Şu an e, yazdık kodumuzu. Sonra indekse giriyorum buraya. Bu indeks kısmına da geldikten sonra buradan e, neredeydi bizim? Buraya değil pardon. Biz e, layout'a gireceğiz. Shared nerede? Ha, shared burada. Admin layout'a giriyoruz. Çıkış yap butonu nerede? Burada. Buraya gelip diyorum ki sen e, login'in içerisindeki Allah Allah log out kısmına e, controller'ına git. Yani onun dediğini yap. O ne dedi? Çıkış yap dedi. Bu kadar. Şimdi ben tekrar tekrardan Emin bir iki üç dedikten sonra şifremi girdim. Bu şekilde geldi. Sonra ben çıkış yap dedim. Çıkış yaptı da e, Gelmedi. Neden gelmedi? Bir saniye. Bir saniye. Şunları ben bir kapatayım hepsini. Şu kalsın. Ben şu indekse tekrardan bir gideyim. Kullanıcı adı şifre kısmına. Tekrardan bir derlensin bakalım. Acaba derlemeyle mi alakalı bir hata yoksa genel olarak bir hata mı? Bakalım. Emin bir iki üç deyip şu şekilde giriş yapmasını bekliyorum. Tamam, çıkış yap dedim. Index login. Şunu ters yazacağız arkadaşlar. Şu login controller var ya. Burada login index yazmıştık ya. Buradaki indeksi başa, e, login'i de sona yazacağız. Büyük ihtimal hatanın buradan olduğunu düşünüyorum. Çıkış yap. Ee, e, e, e. Neden olmadı? Neden? Burayla alakası yok. Bakalım çıkış yap kısmını biz yanlış mı yazdık? Login out, log out. Log out yazmadık mı biz buraya? Log out. Evet. Buraya log out yazdık. Login controller'ındaki logout'a git. Bu kadar. Emin bir iki üç yazıyoruz ve giriyoruz. Neden olmadığını hala anlamadım ama e, olması lazım bu sefer. Çıkış yap deyince çıkış yap. Evet, oldu arkadaşlar. Dediğim gibi şuradaki yazdığımız controller'daki e, bazı yerlerde controller ismi solda, action sağda oluyor ya. Şu an gecede şu an üç on beş saat. O yüzden biraz kafada karıştı. Kusura bakmayın. Bir sonraki e, videoda, zaten son iki video büyük ihtimal. Son video veya son iki video. Şuradaki e, şu derleme derleyiciyle başlattığımız zaman bakın hangisi açılacak onu göstereceğim size. Normalde biz bu şekilde açtığımızda Home Controller'ın indeksi açılır. Yani şu açılır arkadaşlar. Bakın Views'in içerisinde bizim Home Controller'ımız yok. Burası da açılır. Contact About Index. Bu varsayılan olarak biz seçtiğimiz için bura açılır. Yani burası gelir gördüğünüz üzere. Biz bunlarla çalışmadık. Ama biz buraya ana sayfa controller'ım, controller'ımızı yazdığımız zaman bizi e, ana sayfaya yönlendirmesi lazım.
Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunu bir sonraki videoda e, şu admin tıkladığım zaman buraya böyle direkt e, her gelen admin yazınca giremesin. O yüzden bir e, web security işlemi yapacağız. O authentication ile ilgili. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.